İngiltere'de doktora yaparken hayatını kaybeden Elazığlı araştırma görevlisi Ahmet Yağbasan'ın cenazesi Elazığ'a getirilerek toprağa verildi.
Yıldız Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü Araştırma Görevlisi, İngiltere'de doktora yapan Elazığlı Ahmet Yağbasan, geçtiğimiz hafta hayatını kaybetti.
Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarını helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Cenazesi İngiltere'den Elazığ'a getirilen merhum Ahmet Yağbasan için Hacı Sabri Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Yağbasan, Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Yağbasan ailesi taziyeleri Hacı Sabri Camii'nde kabul edecek.